Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine e, tam ekran olan bir oyunla beraberiz. He, doğru. E, ben size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar şimdi ben e, birazcık kötü oynayabilirim. Hatta böyle silahlı bir oyuna girdik. E, çünkü yeni gözlük aldım arkadaşlar. Yani çok değişik, alışamadım. E, <laughs> yani şöyle bir gözlük, ufak anlatmak gerekirse. Bir tane çizgi var ortasında. Üstünden arkadaşlar uzağa bakıyoruz. Altından ya aşağı bakıyoruz. Yani aşağı diyorum, yakına bakıyoruz. Birazcık onun yüzünden kötü oynayabilirim arkadaşlar. Anlayış gösterin. Evet, tabii ki Kazakistan oluyoruz. Bunun adı Kazakistan değil ama Kazakistan olsun. Denizli'den yola çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben böyle... Allah, Denizli'den çıkamadık herhalde. Allah Allah. Kim bizim bayrağımızı indirmemiş bayrağımı? Arkadaşlar bu arada bayrağımız diyeceğimizi biliyorum ama ben bayrağımızı diyeceğim yani öyle. Enter drive. Ya kardeşim biner misin? Bindin mi? E sen bu Allah Allah. Çekil çekil çekil. Cide'ye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu böyledir bakın. Siz de böyle oynayın, bence çok eğlenceli oluyor. Go to the Cide. Go to the Cide, go to the Cide, Cide Cide birazcık biraz oyun donuyor arkadaşlar. Düzelir herhalde. Arkadaşlar bombamızı atalım. Şu şekilde ben bu bomba atıyor sanıyordum. Kardeş bir ölürsen yok böyle. Kardeş sana zahmet olacak. Bir kara toprağa girersen çok şey olacak benim için de. Evet sen e, öyle e, kafan çalışmadığı için, zekan biraz geri olduğu için e, evet bizim bizim zeka daha da geri. Evet sen ine dur. Bir saniye arkadaşlar. Bizim zekamızdan Allah göremiyorum ki şarj aletini. Arkadaşlar tamamdır. Tamamdır, yine bayrağımızı biz buraya asacağız. Bayrağımızı istiriyoruz. Arkadaşlar şuna bir bomba atalım. Köpürdetelim. O güzelse onu alacağım bu arada. İn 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 in, bunu patlatırlar bunlar. Patla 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 patla. Kardeşim yakışım bugün ölebileceğim kışım. Kardeşim sana zahmet olacak, öleceksin ama kışım. Patlamamış bizim tank, patlamamış. Patlamamış ama adam girmiş içine. Bu daha kötü. Bin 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 bin. Klavyenin sesi dolayı Allah bilemedik ki. Aa, ne yapıyorum ki ben? Aha evet arkadaşlar merhaba, bugün değişik değişik şeyler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, evet Ankara'ya gidiyoruz. Allah in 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 in. Bu kimdir ha?
Enter driver. Hadi bakalım. Go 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 go. Ankara'yı, Ankara Türklerin dorbağıdır. Bura, bu hangi ülke olsun? Angora olsun. Angora'da Afrika'nın Afrika'nın bağrından nasıl geliyorsa dorbalarımızı bir tane güçlü Afrika devletlerine kaptıracağımızı <laughs> konuşuyorsak zandırmamız, bayrağımızı yerde buldurmayacağız. Bayraklarımız her zaman tepede olacak. Bayraklarımız da her zaman tepede olacak. Bayraklarımız önemlidir. Bayraklarımız çok önemlidir. Şöyle inmeyelim. Bayraklarımızı bayraklarımızı Allah bayraklarımızı evet. Ben çok havaya gidiyorum bu oyun oynayınca. Arkadaşlar konuşamıyorum çok da fazla. Evet, şurada bir tane kafası çalışmayan insan mevcut. Şu bizden değil ama gelsin, sıkıntı sıfır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oldu bize? Kafamıza kürekle vur. Kafamıza kürekle vurmadılar tabii ki. Uf, Minecraft şivesi tabii ki. Arkadaşlar Ankara dorbağlarımızdadır. Dorbalarımızı Ankara devletine kaptıramayacağız. Gideceğiz. Biz dorbalarımızı geri alacağız. Denizli'den çıkalım arkadaşlar. Denizli bizim e, üstümüzdür arkadaşlar. Bu el bitince o, bu ne? O, bu şu, şu nedir? Bu nedir acaba? İş bu. Neyse, neyse. Bana araba lazım. Çok lazım. Arkadaşlar Ankara'ya giderek, Ankara'ya giderek. Yanana Ankara'nın bağlar. Neyse neyse. Şimdi ona da telif yeriz ya. Ona ona telif yemez çünkü. Oo. Oo, kim yemiyormuş o kişi ona telif ya. Telif mi yiyormuş? Konuşabilsem keşke.
Oha, iyi oynuyor ha. Gözlük mözlük de. J dediler diye bizim arkadaşlarımızı. J dediler. Bu iğrenç adamları ben bu kadar iğrenç. Bir ve iki tane adam kafasına vurunca ben bir havaya giriyorum. Türk işin büyük güzel millet iş. Turkish millet iş ama Turkish millet iş. Of, gelecek bak Turkish millet iş. Kafanıza vuracak Turkish millet iş. Ben şu Bursa'ya gidiyor galiba. Bursa'da başlayalım, ne olur ne olmaz. Turkish millet. Aha, Turkish millet iş olur. Turkish millet iş. Turkish millet. Ne diyorum ben ya? Turkish millet iş nedir? Arkadaşlar yeni kanalımız çok havaya giriyorum. Arkadaşlar o o o wow, wow. Big problem is coming. Big problem. Ah, big problem, not big problem. I don't like it. Problem. No, no, I can't you. Yani bilmiyorum. İşte bu bir kazandı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bye bye.